Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burçları için açılım yapacağız arkadaşlar. Sevgili yay burcum, 2023'te seni neler bekliyor? Böyle genel bir açılım olacak. Kolektife bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bazen yazıyorlar o süper nokta atışı olmuş. Bazen yazıyorlar hiç benimle alakası yok. Yani bu kolektife bir açılım, binlerce kişi izliyor. Bir kısmı sana uyuyorsa bir kısmı uymuyor da olabilir. Bunlara dikkat edelim lütfen. Şimdi başlayalım yay burçları için bakımımızı yapmaya. Evet sevgili yaylar. Yükseleni yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz. Abone olmanız yeter arkadaşlar. Abone olan herkes niyetime dahildir. Bakalım bakalım genel hayatımızı böyle bir genel anlamda bakacağız. Klasik tarotumla, Rumi ile ve aşk destesiyle. Evet, haydi bakalım. Kalbinizden, gönlünüzden niyetlerinizi geçirin arkadaşlar. Bakalım sevgili yay burçları 2023'te sizi ne bekliyor? Videolarımdan uyumlanamayan, daha doğrusu hepsinden uyumlanan ama bir videodan uyumlanamayan bir arkadaş kolektife bakım olduğunu unutmuş. <laughs> Bana yazmış, demiş ki benimle hiç alakası yok, söylediklerim tutmadı. Olumsuz kartlar çektim. Ne yapayım, hep olumlu çekemem. Kart neyi veriyorsa onu çekiyorum. Bir de yazmış çok gönülsüz baktım, tam tersi. Ben buraya geldiğimde arkadaşlar bakım yaparken, özellikle video atarken gerçekten hasta dahi olsam enerjik oluyorum. Bunu unutmayın. Sizin enerjinizi alıyorum çünkü. Evet, haydi bakalım. Kolektife bir bakım, tekrar tekrar söylüyorum. Siz size uyan alın arkadaşlarım. Sevgili Yay burcum, ilk gelen kartım kupa ası bana diyor ki bir küskünlük, bir kırgınlık, bir dargınlık olabilir. Öyle bir durum söz konusuysa küskünlükler bitiyor dedi. Ve bir 2023'ün ilk aylarında, hatta ilk 5 ayı içerisinde sizin maddi bir rahatlığınız söz konusu olacak. Uğraştığınız bir şey olabilir bu. Belki eğitim görüyorsunuz, belki eğitim durumuyla alakalı ama kariyerle alakalı bir durum. Diyor ki öğrendiğin bir şeyin meyvesini alıyorsun, meyvesini yiyorsun ve kendi doğrunu yapıyorsun, kendi gerçeğini yapıyorsun. Ve burada bana şunu söylüyor, refah ve bolluk içerisinde bir hayat için çıkış yolu arıyorsun sen. Bana diyor ki 2023'ün 5. ayına kadar mümkün olduğu kadar dikkat edin bakın buna. Maddi anlamda inanılmaz rahatlığınız var. Ve 8. ayına kadar da 8'li bir vakitte olabilir bu. Bir iletişim var ki bu iletişim sizin için bir iletişim, bir haberleşme değil. Aklınızdaki kişiyle alakalı değil. O tamamen maddiyatla alakalı, kariyerle alakalı çıkış yolu aradığın bir konuda çıkış yolu bulacaksın dedi.
Ve bakın burada da kupa onlusunu verdi. Burada kupa dokuzlusu, çok güzel kartlar verdi. Böyle şükür zamanın geliyor dedi sevgili Yay burcu. Bol bol şükredeceğim bir zaman. Lakin bir kişiyle küskünlüğün varsa, kalben kırgınlığın varsa şu aralar 2022'nin sonlarındayız. Diyor ki önümüzdeki süreçte bu küskünlük bitiyor dedi. Evet sevgili yaylar, devam ediyorum. Bazı konularda çok fazla yıpranmışsınız Yay burcu, zorlanmışsınız, zorlandırılmışsınız ama diyor ki bakın kartlarım, bunları yaşamak zorundaydın. Bunlar aslında senin için hani kötü görünebilir ama senin hayrına olan şeylerdi. Çünkü kadersel süreçlerden dolayı sen bunu yaşadın. Evet, acı çektin, üzüldün, biten oldu, giden oldu, seni terk eden oldu ya da senin terk etmek zorunda kaldıkların oldu. Burada bana diyor ki bakın emin olun bu döngüler sona eriyor. Çünkü kader çarkı çıktı. Sen zaten kadersel süreçten dolayı böyle şeyler yaşadın ama sanki Yay burcum, kolektifteki yoğunluktaki Yay burcum için kartlarım bana diyor ki yeni bir başlangıç var. Doğru olanı seçiyorsun. Hani bu yeni başlangıç şöyle de olabilir. İlişkinizi bitirmişsiniz, geçmişten gelen bir kişi de olabilir ama bu seferki başlangıç tam anlamıyla yıkıntıların üzerine kuruluyor arkadaşlar. Nasıl olabilir? Birinci ihtimal, ayrılacak olabilirsiniz. Karşı taraf ayrılacak olabilir. Böyle bir durum olabilir. İkinci ihtimal, gerçekten çok kötü şeyler yaşamışsınız aranızda ama artık her şeye bir son vermişsinizdir. Çok güzel, çok güzel bir şekilde geliyor ve reddedemiyorsun dedi. Bu sevgili yaylar, dediğim gibi kolektifte çoğunlukta yeni bir ilişki olabilir. Yeni bir kişi olabilir. İhtimaller olabilir. Ve diğer kısımda da geçmişten gelen bir kişi olabilir. Ama bu durum senin kalbinin ve ruhunun güçlenmesine sebep oluyor. Sanki böyle seçim yapacak kişi sensin, seçimi sen yapacaksın ve bu durum senin gerçekten mutluluğuna sebep olacak dedi. Zaten burada Tılsım 8'de diyor ki artık sana çok iyi gelecek bu durum. Gerçekten sana şifa gibi gelecek dedi Yay burcu. Devam ediyorum. Sevgili yaylar, uzun zamandır, uzun uzun hatta 2 yıldır, yani bu sadece 2022 değil de 2 yıldır böyle inanılmaz derecede sıkıntıların üst üste geldiğini düşünüyorsunuz. Hani yani ne aşk anlamında, ne iş anlamında, ne kariyer, ne evlilik, hiçbir anlamda istediğim şeyleri kazanamadım dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Hani diyor ki size yeteri kadar savrulduğunu hissettin, yeteri kadar sıkıntı çektin, öfkelendin, üzüldün, uykusuz geceler, Burada bana hatta şunu da söyler. Gecenin bir vakti aniden uyanmak, böyle iç acısı yaşamak, öfkeden yemek krizleri, bu kılıç dokuzusu kartın birazcık bunları temsil eder arkadaşlar. Diyor ki bu durumdan dolayı da bazen oturup düşündüğünde senin kendinin savrulduğunu hissediyorsun. Ama birazcık beklemen gerekiyor dedi. Hani bu durumun geçmesi için. Bu durum nedir? Hani savrulduğunu hissettiğin, yorulduğunu hissettiğin, zaten önündeki süreçte de bir kapılar açılıyor sana. Burada da zaten diyor ki esaretin bitiyor. Bu kötü döngüye olan esaretin bitiyor. Artık savaş arabası dizginler senin elinde. Endişelenmeye gerek yok. Az önce dedim ya bir seçim yapacaksınız diye. Burada da kartı verdi bana. Diyor ki seçim yapıyorsun. Tercihi sen yapıyorsun. Kesinlikle bir yeni başlangıç var sevgili yaylar. Lakin bu başlangıç burada gelen kartımla alakalı olduğu için budala kartı der ki bana iş, meslek, kariyer anlamında da yeni bir başlangıcın var. Belki eski bir işe de dönebilirsin ve bu durum etrafındaki insanlara saçma gelebilir. Çünkü budala kartı sana mantıklı gelen başlangıcın etrafına aptalca gelmesi demektir. Ve burada diyor ki bir başarıya odaklanmışsın, hedefin var, istiyorsun ama bunu yapacaksın. Zaten bunun için sana ihtimaller açılıyor. Yani yeni başlangıçlar yapıyorsun ama bu durum sana aptalca gelmemeli. Çünkü mantıklı olanı bu dedi. Peki devam ediyorum. Evet yaylar. Kimseye yüklenemedim ya. Sadece kendime yüklendim dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Ben ne ettiysem kendime ettim dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Öyle bir dönemden geliyorsunuz daha doğrusu. Ve burada da diyor ki sürekli kendini suçluyorsun. Karşı taraf haksız da olsa sen kendini suçluyorsun. Ben böyle yapmasaydım şöyle olmazdı deyip aslında haklı da olsan ya da karşı tarafa hakkını korusan da içten içe, içten küçük bir ses geliyor. Diyor ki sen de şunu demeseydin şunu duymazdın gibi. Sürekli kendinizi suçladığınız bir dönemden geliyorsunuz. Ama artık diyor ki arkadaşlar lütfen sevgili Yay burcum, etrafında ihtimaller çıkıyor. Etrafındaki olasılıkları gör. Hislerine kulak ver. Sürekli sorgulama. Kendini suçlarken karşı tarafı da suçluyorsun ama karşı tarafı böyle sorgulayarak suçluyorsun. Sürekli sorgulama yapma. Suçlu arama. Yani hayatında yapılan bir haksızlık varsa illa bunun suçlusunu da arama. Gerçekten arama. Düşme peşine. Çünkü ilahi adalete güveniyorsun muhakkak. İşte o ilahi adalet tecelli edecek zaten diyor. Bana burada bir imparator ve adalet kartını verdi arkadaşlar. Karşınızda size acımasızlık yapan kariyer sahibi ya da böyle maddi durumu iyi olan 35'li 45'li yaşlar aralığında bir erkek olabilir. Bu patronunuz olur, aklınızdaki kişi olur. Diyor ki o tarafından bu psikolojiye girdin sen. Ama ve lakin adalet tecelli edecek dedi. Yani eden ettiğini çekecek arkadaşlar. Ve sevgili yay burçlarım bakın kılıç kahyası bilmediğin bazı şeyler var der sana. Evet sen akıllısın, evet zekisin, kendine de çok güveniyorsun ama böyle olabilirsin ama bilmediklerin var. O bilmediklerini öğreneceksin ve beklediğin bir işle alakalı, iş ya da aşk, beklediğin bir olayla alakalı muhteşem bir zaferin var. Beklentin karşılanıyor artık senin dedi. Beklentinin karşılanması da seni gerçekten mutlu edecek sevgili yay burcu. Haydi bakalım devam edelim. Sevgili Rumi ne söyleyecek arkadaşlar? Sevgili yay burçlarımın 2023'ü için Rumi ne söyleyecek bize? Diyor ki sıkıntıyı, acıyı, her şeyi yaşayıp da böyle kenara geçip bazı hayaller kuruyorsun dedi yay burcum. Yani arkana yaslanıyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Hatta hatta ve hatta burada bana der ki genelde geceleri kafanı yastığa koyduğunda sürekli düşünüyorsun. Bu olabilseydi, şu olabilseydi, güzel hayallerin var ama bunlara da inanmıyorsun bir taraftan. Diyorsun ki ya hayal aslında gerçek olmayacak ben biliyorum diye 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 kendini sürekli dibe çekmişsin. Aslında kadehlerin beşlisi der ki kalbinde bir tezatlık var senin. Yani istediğin şeyden de emin değilsin aslında. Hani bu aşk hayatın olur, iş hayatın olur, ev almak olur, eşya almak olur bilmiyorum. Kalbinde sürekli bir tezatlık içindesin. Bir şeyi istiyorsun. Ertesi gün istediğinden de emin değilsin. Ya bilmiyorum istedim ama acaba iyi mi olur falan <coughs> gibi durumlar söz konusu oluyor diyor. Bu da senin kendini küçümsemenden kaynaklıdır sevgili Yay burcu. Yani mesela aklımdaki kişi bana gelecek mi ya? Çok özledim, çok seviyorum. Acaba konuşur muyuz diye düşünüyorsun. Örnek veriyorum bu arada. Sonra diyorsun ki ya o beni aramaz, o bana dönmez, o beni sevmez gibi gibi gibi. Çünkü dinarların sekizlisi dedi ki bana kendini küçük görüyorsun. Kendini küçümseme. Kendini hiçbir zaman küçümseme. En önemlisi bakın dinarların sekizlisi şunu söyler. En önemlisi sen Allah'ın gözünde değerlisin. Kendi değerinin, kendi kıymetinin farkına varıyorsun 2023'te. Ve istediğin bir şey olabilir. Almak istediğin bir şey olabilir maddi manada. Kadehlerin sultanı diyor ki o istediğin varlık artık senin, mutlu olabilirsin. O istediğin varlık her neyse keyifli yaşamın olsun diyor bakın. Mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Gerçekten böyle gönülden istediğiniz bir şey arkadaşlar. 2023'te maddi anlamda ne istiyorsanız bunu da elde edeceksiniz, alacaksınız dedi. Ve bu tarafa geçtiğimde bir yükseliş söz konusu yay burçlarım sizin için.
İmparatoriçe kartını verdi. Sen ilahi bir ışığın süzmesisin. Sen yüce Allah'ın kulusun. Sen kendi değerini bilmelisin. Sen kendi kadrini, kıymetini bilmelisin. Bir yükseliş var senin için. Sözünün geçeceği bir makam, mevki de olabilir. Belki de aşk hayatında artık dizginler senin eline geçiyor olabilir. Ve diyor ki güneş kartı, o hayal ettiğin ama imkansız dediğin hayallerin var ya, işte onların üzerine güneş doğuyor. Artık dünü düşünmek yok dedi sevgili yaylar. Çok da güzel geldi arkadaşlar. İnşallah kolektife şifa olsun diliyorum. Evet, buraya kadar abone olmayan arkadaşlarım, sizler de abone olup niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Şimdi geçiyorum. Aşk kartlarımız ne söyleyecek bize 2023 için? Ne yaşamışız, ne yaşıyoruz, ne yaşayacağız bakalım. Evet sevgili yaylar, bir konuda sabrediyorsunuz aşk anlamında. Yani ciddi ciddi sabrediyorsunuz. Birazcık sabredin. Öfkelenebilirsiniz. Yer yer kendinizi gerçekten çaresiz hissedebilirsiniz. Hani bu durum sizin aklınız ve kalbiniz arasındaki o uyumu bozmamalı dedi. Kesinlikle ılımlı yaklaşımlar söz konusu. Birazcık daha sabret. Bak, zamana teslim ol. Kendini sürece bırak. Asla olacak ya da olmayacak diye telaş etme. Asla akışta kal. Emin ol, o sadakat, o iyi geçinme söz konusu olacak ve o aranızda arkadaşlar verilen sözler, aranızda verilen yeminler, bağlılıklar, yakın ilişkiler, sevgiyle içten verilen o sözler nasıl yerine gelecek göreceksin dedi Yay burcum. Çünkü karşı tarafta inanılmaz derecede istek duyguları var ve diyor ki birazcık daha sabredersen o yeminlerin boşa çıkmadığını, o verilen sözlerin boşa çıkmadığını, vaatlerin yalan olmadığını, aslında aklındaki kişinin sana karşı çok çok istekli olduğunu zaten önümüzdeki günlerde göreceksin dedi. Evet sevgili yaylar, çok da güzel geldi. Şimdi bir tane işaret kartı almak istiyorum. Sevgili yay burçlarım için işaret kartlarım ne mesaj verecek? Telepatik bağlar ve rüya dedi arkadaşlar. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Bu ara rüyalarınızı çok fazla görebilirsiniz. Rüyalardan işaret alabilirsiniz. Gördüğünüz rüyalara biraz fazla dikkat edin. Kalabalıklardan uzak kalmak sizin hayrınıza olacak. Kitaplarla, yolculuklarla rahatlayabilirsiniz. Siz bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Bu her alanda arkadaşlar. Merak ettiklerini öğreneceksin diyor. İlişkin anlamında, aklındaki kişi anlamında, işin anlamında, hayatında var olan insanlar anlamında neyi öğrenmek istiyorsan sen almaya gönüllü ol. Geleni geldiği gibi almaya gönüllü ol. Emin ol, gizli saklı hiçbir şey kalmayacak dedi. Evet arkadaşlarım, Sevgili yay burçlarım, kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna dokunabilirsiniz. Beni de mutlu edersiniz. Şansınız, bahtınız açık olsun. Mucizeler sizinle olsun yeni yılda arkadaşlar. Hoşçakalın.